Merhaba, ben Ahmet ve doktorum. Bugün size bu ürünü satın almadan önce testrx hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Sosyal medyada birçok kişi bana testrx hakkında soru sorduktan sonra, bu videoyu kaydetmeye ve araştırmaların derinliklerine inmeye karar verdim. Bu yüzden çok önemli iki uyarım var, bu yüzden size söyleyeceklerime çok dikkat edin. Testrx hakkında bilmeniz gereken ilk şey, ürünü satın alacağınız web sitesine dikkat etmektir. Çünkü testrx yalnızca resmi web sitesinde satılmaktadır ve size yardımcı olmak için resmi web sitesinin indirim bağlantısını bu videonun açıklamasında bıraktım, böylece ona kesinlikle erişebilirsiniz. Bu yüzden testrx'in ne olduğunu ve gerçekten işe yarayıp yaramadığını merak ediyor olabilirsiniz ve cevap evet, testrx penisi büyütmek için kullanılan etkili ve doğal bir üründür. Testrx ayrıca ereksiyon problemlerine de yardımcı olur. Yan etkisi olmadan penisi büyük ve güçlü yapan yeni bir yöntemdir. En çok satanlardan biri olduğu için testrx tüm dünyada binlerce kişi tarafından kullanılmış ve hiç kimse yan etkilerden şikayet etmemiştir. Libido eksikliği çekiyorsanız, ereksiyonlarınız uzun sürmüyorsa, erken boşalmanız varsa, kendinizi kontrol edemiyorsanız, partneriniz yataktaki performansınızdan memnun değilse, ilişkiniz gittikçe kötüleşiyorsa, sadece günde iki kapsül alın ve yakında libidonuz geri gelecek, partneriniz asla çok hızlı boşalmaktan şikayet etmeyecek. beş santimetre uzunluğa ve üç santimetre genişliğe kadar doğal bir boyut artışı, yatakta çok gelişeceksiniz, ereksiyonlarınız çok daha uzun sürecek ve ilişkinizi kurtarmayı başaracaksınız. Yani evet, bu ürüne kesinlikle güvenebilirsiniz, dışarıda testrx ile harika sonuçlar alan birçok insan var ve siz de bu sonuçları alabilirsiniz. Bilmeniz gereken bir diğer önemli şey, testrx'in kesinlikle hiçbir yan etkisi olmadığıdır, çünkü içeriği yüzde yüz doğaldır ve en önemli şey endişelenmenize gerek olmamasıdır, çünkü her yaştan insan için tasarlanmıştır, bu nedenle kesinlikle herkes testrx alabilir. Umarım bu video yardımcı olmuştur ve herhangi bir sorunuz varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz ve size memnuniyetle yardımcı olacağım. Dediğim gibi testrx'i özel bir indirimle satın almak istiyorsanız, videonun açıklamasında aşağıdaki resmi sitenin bağlantısını bırakacağımı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler, umarım size yardımcı olmuşumdur. Sonra görüşürüz.